Everybody, everybody's wrong. Rewrote the song. Thoughts become action. Tell me what's happening. What's your mind wrapped in, wrapped around, wrap, wrapped around, wrap, wrapped around. What's, what's your mind?
Herkese merhaba arkadaşlar. Sonra Azkan bile hakkında değildi. Bunu hep unutuyorum ya. Bunu hep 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 unutuyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi e, Survival Games kaçıncı bölüm bu? Beşinci bölümde karşınızdayım. Alamadım. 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 Bunu da alamadım. Abi ne oluyor lan bize? Neyse. Dikkat edelim. Ah. Bu arada team oldum adamla. Şu Lucas Gaming. İşte takım takım. Team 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 team. Team team. Ee, video. Videos. Gel diyor. Ee, video. Takip edin bakalım. Ee, gel kanal ne? İkiReyiz. Tamam. Koş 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 koş. Oto. Oto ne ya? Oto. Abi kardeşim adam var bak orada. Neden, neden bu salak? Şaka şaka. Küfür ettim. Bu arada onu kessin o. Bir de buradan chest çıkaralım. Benim de item'a ihtiyacım var. Hep böyle oluyor ben. Ben videodayken hiç item çıkmaz bana. Neyse, F P S'imiz kırk beş. Hadi elli olsun. Evet, elli, elli olacak olacak. otuz dokuza düştü. Neyse. Sıkıntı yok. Full set olacağım. Deri set. Full deri set. Dur. Efendim kardeşim. Hmm. Lan team team. Alıp sandım. Ee, şöyle çıkartalım. Çiğ e, domuz eti yiyeceğim. Aa, bir, bu varken neden başka yedim? E, efendim. Efendim kardeşim. Efendim efendim. Efendim bak ben ne diyorum? E, alta biri küfür yazmışlar. Full set miyiz? Hayır. Ee, ne yazacaktın? Ne yazacaktı kardeşim? Abi efendim e, bana bir şey yazıyor da. Ha. Bu arada ben full set oldum. Bana pantolon aldım ben. Hmm. Takımız takım. Takım. Al, al diyor. Koş bak orada adam var bak koş. Şunu bir alayım da rahatlasın içim. Şu an otuz beş F P S'te ilerliyorum. Neyse sıkıntı yok. Ee, bu arada yandım. Ölebilirim. Yardım etsin takımım.
Ölsem var ya. Birazcık yardım et lan. Dur ben de yardım edeyim tam. Tim tim. Takımız. Bana taş kılıç at. Taş kılıç. Taş kılıç. Ee, adamsın. Tamam. Hadi birleştireyim. Bütün her şey attı. Bu arada birleş, birleştirmede biraz kötüyüm. Onu da söyleyeyim. Bunu birleştiremeyeceğim. Bunları birleştireyim. Yay attım. Neyse yay var. Tamam. Çiğ tavukları da attık. Gel. Gel. Hoppa. İyi set çıktı. Şöyle kask. Böyle şey. Ne team? Gel diyor, gel diyor. Nerede kardeşim? Hep sen mi çekeceksin ya? Birazcık da bize gel. Altın kılıç atıyor. Şunu alayım. Peki. Kapışsak alır mıyım ki ben bunu? Dalsam mı ki? Yok yok, dalmayacağım abi. Neyse iyi niyetliyiz. En azından. Şimdi bu nereye gidiyor böyle? O, abi bana neden vurdun sen? Abi yemin ederim bak. Dalacağım ha. Vurmasın bana bir. Geliyorum geliyorum ben sana. Bak. Chest buldu. Abi ikili demir set takım. Kaç. Kaç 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 kaç. İkili full demir set takım. iki ve iki takım takım takım. İkili full demir set takım var sen. Ne yapıyorsun oğlum? İkili full demir set bak, demir demir. Şu double T iki açmışlardır kesin. Yerde set buldum. Yerde set, set buldum. Ee, al abi şunları sen. Al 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 al. Bak pantolon attım oraya, al. Tamam. O iki demir set takımı yani bence alabilirim diye düşünüyorum şu anda. Demir kılıç yapan. Şey. Yere item atıyor giderken. Deli olurum. Alayım. Demir pantolon.
Gel tamam, geliyorum geliyorum. Bu arada olta da var ama güçsüz. Ee, beyler şimdi konuya geçeyim. Konuya geçmeyi ben unuttum bu adamla şey yaparken, işte eşya falan toplarken. Tamam şimdi güçlü e, konuya başlayalım şimdi. Aa, arkadaşlar konum şu. Ben bot muyum? Bir de like'ların düşmesi işte. Neden o kadar fazla like istemem falan. Neredesin? Gördüm. Ee, birincisi arkadaşlar ben bot değilim hani. otuz tane video attım ben bu kanala. Kanal için ben uğraştım. Hani en azından hani arka plan, arka plan müzikleri koyuyorum. Hani en azından kanala uğraşıyorum. Bu arada oha senin ben var ya makronu sikeyim. Bekle sen bekle. Bu daldıysa o kaçıyor. Ee, hani ben bot değilim. Hani otuz video atıp da iki yüz abone olan kanallar var. Fakat hani ben bot değilim. Hani bunu da böyle söyleyeyim. Ee, hani beni bot gören vardır, işte şey gören vardır orada. Ne denir ona, işte şu çöpleri alayım da ben adamdan. Taş kılıç, taş kılıç. Ben neden birleştirdim bunu şimdi? Ee, birincisi ben bot değilim. Dediğim gibi hani otuz video atmış, iki yüz abone kanallar çok fazla. Fakat hani ben mesela otuz, yirmi otuz video attım ve on aboneye kadar ulaşabildim. Ve bot lan bot değildir. Hani takım. Oo helal. Sen adamsın. altı tane demirim oldu. Ee, chest crafting table mı vardı burada? Benim hatırladığım kadarıyla. Sen de. Okey. Okey yazalım. Ee, birincisi arkadaşlar, ikincisi gel geçtik. Ee, videonun like sayıları. Like sayıları hani düşmüş. Takımız. Like sayıları düşmüş. Ee, umarım e, like sayılarında daha çok artmış artı olur. Şimdi üç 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 artı üç like gelirse beyler e, e, emeğimin karşılığını vermiş ve çok çok mutlu olurum. Hani en azından like'lar birazcık iyileşir. Sen bana demir kılıç atmıştın yalnız. Nedense böyle bir şey yaptım. Ee, kanka gel orta diyor. Tamam gel, geliyorum. Bu arada sop, e, biraz ok mu yapsam? Bekle bekle. Bekle.
Hani e, like'lar düşmüş. Eğer bu video artı kaç artı kaç artı kaç artı artı üç like gelirse hani emeğimin karşılığını vermişsinizdir. Çok çok teşekkür ederim sizlerden. Yani
Rewrote the song.
verirseniz eğer hani mutlu olurum, sevinirim falan. Falan bin kere diyorum. Bin kere, bin kere, bin kere. Neyse şimdi gidelim. Yapılım da var. Yükselttim biraz. Çünkü çok kasıyor yani F P S düşüyor. Şöyle açalım. Ee, ortada adam var mı? Var abi. Var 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 var. Ee, alalım. Alalım alalım alalım. Ben bunları alalım. Kaç, merhaba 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 merhaba. Bak şimdi iki takım arkandan gelir ve sen öldün. Sen öldün kardeşim. Cat.
Those voices, those voices, those voices.
Abi ikili takımı geldi. Uf! O nasıl bir uçuştu? Beyler gördünüz mü uçuşu? Abi takımım öldü. Team'im öldü. Lan öleceğim. Abi o nasıl bir şeydi lan? Oğlum senin sıfatını sikeyim. İkili, ikili takıma, ikili takım. İkili takıma ben kaldım. Abi ikili takıma ben kaldım. Hayır yapma. Hayır. Hayır. Şunlardan gidip bir tanesini almam lazım. Ondan sonra da deathmatch başlarken canımı dolduracağım. Bir tanesini gelsin de arkalayayım. Abi, bari ikiniz birden de almayın. Al nazan sıçayım seni. Ben abi. Bak ölürsem var ya video atacağım en azından. Teke tek gelin lan yiyorsun. Yemezler değil mi lan? Hop iyi kesecektim. Canım çok az. Takım. Siz video ne olur yapmayın. Bizim de. Vay abi abi. Bak bak bak. Katniss yiyeceğim lan. Ağzına sıçayım Katniss seni. Amına koyayım, amına koyayım. Yeter. Gerçekten. Aynen. Aynen. Ee, neyse arkadaşlar. E, ben bunu hadi. Hayır gel pro. Bekle.
E, videoyu bitireyim. Bekle. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Artı üç like geldiyse yani emeğim karşısında çok çok e, bekliyorum. Hani like'lar düştü, en azından artı üç like gelsin. E, video bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. E, başka e, benimle konuklu eşi çekmek isteyen Skype'ımı aşağı linke vereceğim. Yorumlara vereceğim arkadaşlar. E, hoşça kalın. Görüşmek